Selam.
Hemen baktığımız zaman Sazcağız patatesi diyor.
Evet abicim.
Doğru değil mi?
Doğrudur Sazcağız.
Abi önce sizi tanıyalım. İsim neydi?
Benim ismim Fatih Bagdinli.
Fatih Bagdinli. Fatih abicim üretici misiniz?
Sazcağız köyü. Üreticiyim.
Üretici. Sazcağız Köyü'nde herhalde.
Evet, Sazcağız köyü üreticiyim.
Yapraklı Sazcağız Köyü.
Evet.
Peki yıllık ortalama kaç ton patates yetiştiriyorsunuz diye sorsak?
150 ton civarında.
150 ton, hay maşallah, Allah kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tabii bu dile kolay. Bunu ekmesi, toplaması, paketlemesi, çuvallaması ayrı bir dert.
Tabii, tabii. Aynen.
Baktığımız zaman peki bu Sazcağız patatesinin özelliği ne diye sorsak?
Çok, çok zahmeti var yani buraya gelinceye kadar. Abicim Çankırı'da bu birinci sırada gelir yani. Çok güzeldir. Lezzet açısından birinci sınıftır.
Hani kızartmalık mı, haşlamalık mı?
Kızartması, kızartmalık. Kızartmalık birinci sınıf kızartmalık.
Kızartmalık değil mi?
Haşlaması da çok güzel olur.
Evet.
Yemeği de çabuk pişer. Yani öyle tüpü falan çok yakmaz yani.
Anladım.
Tasarruf da sağlar.
Tasarruflu patates.
Tabii tasarruf da sağlar. Hiç yağ çekmez, sapsarı kızarır böyle. Tavsiye ederim kesinlikle.
Anladım. Peki çuvallar kaç kilo diye sorsak?
Çuvallar 27 kilo gelir. Evet, 50 lira.
27 kilo.
Yani 180 civarına gelir kilosu.
50 lira. Kaça geliyor abi kilosu? Çok güzel. Kolay gelsin diyelim.
Normal kilomuz 2 lira.
Baktığımızda açık 2 lira değil mi?
Evet, açık 2 lira.
1,7 lira. Peki şey soralım. Sazcağız deyince elhamdülillah insanlara çalışkan artı bir de üretmediği bir ürün yok değil mi?
Yoktur, yoktur. Karpuzumuz vardır. Artık sonlanıyor ama karpuzumuz.
Evet.
Yani birinci sınıfta karpuz üretiriz. Meyveler üretiriz. Yani sebzecilik yaparız.
Evet. Yani üretim Sazcağız'da mevcut. Artı bir de Çankırı'nın tahıl deposu diyebilir miyiz?
Evet. Yani üretim güzeldir. Yetiştirirsen güzeldir. Çalışırsan güzeldir.
Değil mi?
Yan gelip yatarsan bir şey olmaz.
Bir şey olmazdı.
Üretime
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Artık tarımda, çiftçilikte arazi artı traktördür, ekipmandır. Bunların olması gerekiyor.
tabii ki, tabii ki.
Yani ufak çapta yapılacak bir iş değil, doğru mu?
Teknolojiyi kullanacağım. Yani zor. Yapılmaz ufak çapta.
Yani aynen öyle.
Teknolojiyi kullanacaksın. Teknolojiyi kullanmazsan
Yani bu da bir yerde sermayeye dayalı olan bir şey.
tabii, tabii ki. Aynen.
Peki kaç yıldır üretim yapıyorsunuz diye sorsak?
Yaklaşık 10 senedir patates.
10 senedir yapıyorsunuz.
Evet, yetiştiriyoruz. Kendim aynı zamanda ziraat teknikeriyim.
Hay maşallah.
Yani bilinçli üretim yapıyorum.
Yani bilinçli bir şekilde yapıyoruz.
Tabii bilinçli, bilinçli, evet.
Peki şey sorayım ben Fatih Bey. Patates üretiyorsunuz. Bu üretim için kaç liralık bir sermaye bağladınız bu işe diye sorsak?
Yani 300 bin civarında.
300 bin lira.
Tabii ki.
Tabii bu 10 sene önceki rakam mı?
Yani 10 sene önce 200 bin, 150-200 bin falan.
Yani şu anda aynı üretimi yapmaya kalksa 1 trilyonu bulur mu?
Şu an yani 300 bin, 500 bini bulur yani yaklaşık.
500 bini bulur.
Tabii sulama tesisatı, traktörler, sökme makinesi, ekme makinesi
Evet. Peki toplaması kaç gün sürüyor?
toplaması yaklaşık 15 gün falan sürüyor.
15 gün.
Evet. Biz tarlada çuvallıyoruz bunu.
Çuvallaması ne kadar?
15 gün sürüyor.
15 gün. Kaç tane işçi çalışıyor diye sorsak?
20.
Yani öyle basit değil, değil mi?
Yok yok, ben şimdi hem ekonomide katkı sağlıyorum, işçi de çalıştırıyorum.
Getirdik, çuvalladık.
20 tane işçi çalışıyorlar.
Hay maşallah.
20-25 gün çalışıyorlar bende. 20 işçi.
Çok güzel.
Onlara da bir katkı oluyor.
Allah kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki burada Çankırı halkına Yapraklı'ya Sacağız'a ne dersiniz diye sorsak?
Yani beklerim. Üretim yapsınlar, çalışsınlar. Yatmayla bu iş olmaz. Hem ülke ekonomisine katkı olur.
Ama tabii dediğim gibi bu sermayeye dayalı olan bir iş. Yani işte 500 metrekare arsada herhalde bu iş yapılmaz.
Tabii. Ya, devletimiz de destek veriyor yani böyle şeylere.
Evet. Abi Allah kolaylık versin diyelim. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Peki Sacağız'ın bir eksiği gediği var mı diye buradan sorsak?
Var, bir eksiği var.
Ne abi?
Telefonumuz çekmiyor zaten.
Telefon çekmiyor.
Yakın olmasına rağmen telefonumuz maalesef çekmiyor.
Abi kaç ton yapıyordun yıllık?
150 ton. Benden hariç daha yapan arkadaşlarımız var bunu.
Toplamda köyde kaç ton patates üretiliyor?
500 ton.
500 ton patates üretilen bir köyde telefon çekmiyor.
Evet. Çekmiyor maalesef. Ulaşamıyoruz yani köyde kimseye.
Allah Allah. Yani şu numarayı arasak patates lazım desek ulaşamayız.
Ulaşamazsın abi kesinlikle. Çekmiyor.
Abi kolay gelsin diyelim.
Maalesef.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ederim.
Bol kazançlar versin diyelim. İyi günler.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.